Akademik Diyaloglara hoş geldiniz. Meritokrasi gerçekten iyi midir? Meritokrasi, başarının kaynağının yetenek, zeka, beceri, çaba, isteklilik, çok çalışma, risk alma gibi bireysel özelliklerle ilintili olması gerektiğini savunan bir düzen. Meritokrasi, eşit fırsatlar sunulması halinde herkesin ama herkesin aynı başarıya sahip olabileceği varsayımına dayanır. Bunun tam karşısındaysa nepotizm ve kronizm, yani akraba kayırmacılığı ve eş-dost kayırmacılığı diyebileceğimiz yozlaşmış iltimas düzenleri yer alır. Batı medeniyetinin bugün ulaştığı gelişmişlik ve toplumsal refah düzeyini meritokrasiye borçlu olduğu söylenir. Çünkü meritokrasi sistemi insanların sosyal statüsü veya maddi gücü sebebiyle değil, yetenekleri ölçüsünde güçlü hale geldikleri bir toplumsal düzen kurar. Böylece kurumları yönetenler hem orada olmaya layık hem de yönetirken insanları dil, din, ırk, cinsiyet gibi rastgele unsurlara göre ayrıştırmayan, liyakatin gözcülüğünü yapan insanlar arasından seçilmiş olur. Başarılı olanlar, yani mesela en zenginler, en iyi okullarda okuyanlar, en yüksek pozisyonlara kadar yükselenler veya atananlar, sanatta, sporda başarılar elde edenler, en prestijli mesleklere mensup olanlar en çok çalışanlarımız, tam tersi başarısız olanlar, en istenmeyen işleri yapanlar, en yoksullar, suça karışanlarsa en az çalışanlarımızdır. Buradan hareketle meritokrasinin mutlak iyi olduğunu ve hak edene hak ettiğini yağdırmak gerektiğini düşünebilirsiniz. Fakat insan söz konusu olduğunda durum tam olarak böyle işlemiyor. Toplumların geneline bakıldığında meritokrasiye temel oluşturan zeka faktörünün insanlar arasında normal dağıldığını görürüz. Başarının ve çok çalışmanın bir sonucu olan ya da öyle varsaydığımız gelir ya da servetin dağılımına baktığımızdaysa Pareto ilkesinin ya da 80-20 kuralının işlediğini görürüz. Yani servetin %80'ini toplumun %20'si elinde tutar. Zeka ve yetenekler insanlar arasında göreli olarak dengeli dağılırken servetin terazisi meritokrasi falan tanımaz. Meritokrasi düzeninin eşit fırsat iddiasına rağmen halihazırda avantajlı olanlar, mesela daha iyi eğitimliler, varsıl olanlar bu avantajı çocuklarına aktarırken yoksulların şansına miras kutusundan daha fazla borç, daha az nitelikli eğitim olanakları ve yaşam boyu zorluklar çıkar. Ivy League üniversitelerinde zengin ve başarılı gençlerin fakir ve başarılı gençlere kıyasla iki kat daha fazla temsil ediliyor olması zeka ve çok çalışmakla açıklanamayan bir takım faktörlere işaret eder. Matthew etkisi videosunda anlattığım birikmiş üstünlükler paranın daha fazla parayı, başarının daha fazla başarıyı, YouTube takipçisinin daha fazla takipçiyi, ünlü bir markanın ürünlerine olan rağbetin daha fazla talebi çekmesine sebep olur.
Meritokrasi Tuzağı kitabının yazarı Daniel Markowitz'e göre, ki Yale Üniversitesi'nde çalışan, Oxford doktoralı, anne babası iyi eğitimli ve varlıklı bir aileden gelen birisidir. Kendisine övgüler düzdüğümüz meritokratik düzen bizzat yeni bir sınıf biçimini, kendi aristokrasisini yaratarak mevcut eşitsizlikleri pekiştirir. Buraya dikkat, meritokrasiyi eleştirmek demek tam zıttı olan nepotizm ve kronizmi savunmak demek değil. Fakat meritokrasi düzeninde özellikle iyi eğitimli aileler çocuklarının eğitimine çok ciddi yatırımlar yaparlar ki en üst gelir grubunun çocuklarına 5 kat daha fazla eğitim yatırımı yaptığı düşünülüyor. Bunun sonucu olarak kendi sektörlerinin en iyilerini ve karar vericilerini yetiştirirler. Bu karar vericiler de sistemi bizzat bu düzenin merkezindeki seçkinlerin lehine işleyecek şekilde ayarladıkları verimli bir döngü yaratırlar. Bu sebeple de prestijli meslekler paketine dahil ettiğimiz yüksek gelirli işler çoğu zaman emekten ve toplumsal faydadan kopmuştur. İnsanlara bakım veren meslekleri, bu meslek grubu mensuplarının maaşlarını ve statülerini düşünmenizi istiyorum. Sistem gözle görülmeyen kast sistemi misali yapısal hiyerarşiler inşa eder, tepeye de en zenginleri oturtur. Meritokrasi eliyle dama çıkan elitler merdiveni aşağı atarlar atmasını ama bu düzen onları da mağdur eder. Şöyle ki mesela yeteneğin başarıya dönüştüğüne hemfikir olabileceğimiz bir alan olarak olimpiyatlarda bundan 50 yıl önce şampiyon olmakla bugün şampiyon olmak arasındaki farkı düşünelim. İzlediğimizde bizi şaşırtan basitlikteki hareketlerle şampiyon olunabilen yıllardan insanların imkansızı zorladığı bir döneme geldik. İnsan bedeni için faydalı olabilecek atletik performanstan ziyade adayların bedenlerinin ve kapasitelerinin insanlıktan çıktığı oyunlar izliyoruz. Diğerlerini alt etme odaklı, bedeli çok ağır bir rekabet alanında mükemmelleşmeyi değil de sürekli olarak diğerlerini elemeyi hedefliyor. Başarı eşittir hem en zengin, hem en güzel, hem çok iyi şarkı söyleyen, hem hiç hasta olmayan, hem en hızlı koşan, hem okulu hiç asmayan, hem annesini hiç üzmeyen süper çocuklar olmak demek. Ve bu düzende zengin de olsanız hata yapma şansınız kalmıyor. Çünkü lisede alacağınız bir düşük not bütün zenginliğinize ve zekanıza rağmen yarın Harvard'a girememek anlamına gelebilir. Diyelim ki siz ülkemizde bilimsel araştırmaları destekleyen en önemli kurum olan TÜBİTAK adına karar veren önemli bir stratejistsiniz ve bilimsel bir çalışmada kullanmak üzere belirli bir fonu dağıtmak istiyorsunuz. Bu fonu dağıtmakla ilgili 4 farklı strateji izleyebilirsiniz. Birincisi egaliter ya da eşitlikçi strateji, bir tür çeşitlendirme ve tüm yumurtaları başka başka sepetlere dağıtma stratejisi. İkincisi elitist strateji, her alanın en iyilerini seçip fonları sadece bu seçkin gruba dağıtma stratejisi ki uzunca bir zaman bunu yaptılar. Üçüncüsü hibrit strateji. En başarılı %20 %30'luk kesime fonun büyük kısmını verip artan bütçeyi geri kalanlar arasında eşit bölüştürme stratejisi. Ve dördüncü rastgele seçim stratejisi. Rastgele belirlenmiş bir kesime fonları dağıtma yönündeki strateji.
Bunlardan hangisini kullanırsanız sahip olduğunuz kısıtlı kaynakları gerçekten verimli, etki yaratan araştırmalara harcamış ve başarılı sonuçlar elde etmiş olursunuz. İçinizden bir ses, meritokrasi anlayışının da etkisiyle en çok çalışan ve öne çıkan az sayıdaki kişiye tüm fonu aktaralım ve o kahraman bizi kurtarsın diyor olabilir. Ve tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere bu en verimli karar değil. 2018 tarihli nefis bir simülasyon temelli çalışma en verimli stratejinin çeşitlendirmeyi hedefleyen eşitlikçi strateji olduğunu ortaya koydu. Bu çalışmaya göre mevcut sistemlerimizde en başarılı olanlar en yetenekliler değil, ortalama yetenekte fakat şanslı olanlar. Ve biz fonları en başarılı addettiğimiz birkaç seçilmişe aktarma yoluna gidersek en yetenekli olanları, onların yaratıcı kapasitesini ve derinlikli meraklarının yol açacağı inovasyonları bilmeden ıskalamış olacağız. Üstelik neyi kaçırdığımızı da hiçbir zaman keşfedemeden. Tarihteki pek çok buluşun içinde yer alan mutlu tesadüf ya da serendipity söylemini hatırlayacak olursak, Alexander Fleming'in penisilini bulması, Marie Curie'nin radyoaktiviteyi keşfetmesi gibi eylemlerin ardında merakının peşinden giden insanların bir fırsatla buluşması söz konusuydu. Bu insanları bulmak için fonladığımız kitleyi genişletmek zorundayız. Tam da bu mantıkla benzer mutlu tesadüflerin gerçekleşmesi sonuçlarına dair en azından şimdilik fikrimiz olmayan alanlara yapacağımız yatırımlarla alakalı. Bir potansiyele fon ayırmak, bir realiteye fon ayırmaktan daha zor ve daha az makul görünebilir. Fakat uçsuz bucaksız gerçekler denizi önümde keşfedilmemiş bekliyor diyen Newton'un işaret ettiği gerçekliğin denizin hangi damlasından çıkacağını bilmeme ihtimalimiz, bilme ihtimalimizden daha fazla gibi duruyor. Özetle naif bir meritokrasi inancına aldanıp tesadüfün ve şansın başarıdaki rolünü yadsımamak gerekiyor. Malcolm Gladwell'in meşhur kitabı Outliers'ta da atıfta bulunduğu üzere mesela doğum tarihinizin yılın ilk yarısındaki aylara denk gelmesi sporda çok başarılı olmanızı sağlayabilir. İsminizin telaffuzunun kolay olması insanların sizi daha olumlu değerlendirmesine sebep olabilir ve aileniz tarafından size hangi ismin verildiği ileride CEO olma ihtimalinizi artırabilir. Kanser olma olasılığınızı bazen sadece basit bir talihsiz belirleyebilir. Şans eseri bir başarıyı elde etmek mümkün olmayacaksa da sadece yeteneğin ve çok çalışmanın yetmediği başarıların ve az çalışmanın ya da aptallığın açıklamaya yetmeyeceği acıların uzun listelerini yapmamız mümkün. Şanslılar Kulübü'nde olabilmek dileğiyle.